Ben ne izledim ya? Ben ne izledim? Hande Erçel ve Özge Ulusoy'un buluşup kahkaha atarak izleyeceği o dizi. Kız Arkadaş, The Girlfriend, Prime Video'da. İnanılmaz sarıyor. altı bölüm tam kararında. Eğer vaktim olsa tek bir oturuşta bitirebileceğim bir diziydi. Zaten iki günde bitirdim. Ama on sekiz yaş uyarısı veriyorum. Artı on sekiz, cinsel içerik oldukça yoğun. Psikolojik derinliği çok yüksek bir dizi. Ödipal unsurlar var. Oğlan anneleri için izlemesi zor. Ama anasının kuzusuysanız eğer ya da oğlunuzu anasının kuzusu şeklinde büyüttüyseniz bence izlemeniz gerekiyor. Sınıf atlamaya çalışan akıllı, öfkeli, güzel bir kadın ve anasının kuzusu varlıklı, entelektüel, iyi eğitimli bir genç adamın aşkına dahil olan kayınvalide. Çok gerilimli ilerliyor. Ritmi çok yüksek. Asla merak unsuru düşmüyor. Bu arada e, bu Cherry'yi oynayan kız Müjde Ar'ın gençliğine inanılmaz benziyor. Aurası, o seksapeli, bakışları, saflığı, tatlılığı inanılmaz benziyor. Bakın göstereceğim şimdi Müjde Ar'ın gençliğine. Yani kızı izlerken aklıma sürekli Müjde Ar'ın eski filmleri geldi. Bilmiyorum siz de benzetir misiniz? Müjde Ar'ın eski filmlerini izlediyseniz bence Cherry ile Müjde Ar çok benziyor. Karakter olarak da, yani bu dizideki karakter olarak da. Bu oyuncunun performansını da çok beğendim. Diziye on üzerinden sekiz veriyorum. İyi seyirler, çoluk çocukla izlemeyin. Bu tür önerilerim için beni takip edebilirsiniz. Eski önerilerimi izlemek için de sayfama gidebilirsiniz.